Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu anda Steam'de hala ücretsiz olan bir Supermarket Together diye bir oyun bulduk. Biz de dedik ki neden bir dükkan açmayalım? İşte dükkanı arkadaşlarımızla birlikte açmak için bugün buradayız, karşınızdayız. Ama oyun İngilizce. Furki dedi ki ben bunu Türkçe'ye çeviririm. Ben de tamam dedim. İşte burada Furki, ben de buradayım. Hadi anlat bakalım nasıl Türkçe yapıyoruz.
Evet. Şimdi oyunu kapa. Oyunu açık kalmasın şu anda.
E o zaman ben niye oyuna girdim?
Hadi çünkü oyun şu an
Kapat. O linki ben açıklamalara ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda her hafta beş yüz T L'lik çekilişlerim oluyor Kick'te. Kick'te de takipçim olmayı unutma. Pika Kübra. Şimdi Furki'nin dediği açıklamaya girdim. Evet Furki, bu linkte ne var? Bir sürü şey var, baksana. Bu ne?
Unity Auto Trans Translator bu şey olan, e, Repatch olan. Aynen o.
Tıklıyorum buna.
Repack. Aynen. Pack. Onu tıklıyorsun, bunu indiriyoruz bu dosyayı.
İndirdik. Buraya ayıkla diyorum.
Buraya yükle. Evet.
Buraya ayıkla dedim. Evet.
Tamam. Çıkan dosyayı kopyalıyorsun.
Kopyaladım.
Oyunun kayıtlı olduğu dosya var.
Geldi, bunu bul. Steam Library.
Değil mi?
Steam.
Aynen. Tamam. Sonra buradan evet buraya yapıştırıyoruz.
Yapıştırayım. Tamam.
Sonra bunu bir defa çalıştırıyoruz.
Çalıştır.
Tıklayaraktan. Tamam. Herhangi bir tuşa basıyoruz.
Tuşu bastım. Bastım.
Pack and run, pack, e, pack and run yazana.
Nerede yazıyor? Aa, şurası.
Bak orada he, he, pack and run yazıyor.
<laughs>
He. Ona çift tıklayarak bir kere çalıştırıyoruz. Bu dosyaları ayıklıyor.
Okey. Tamam.
Ve oyunu açıyor. Açacak. Birazcık şey yapsın.
Dükkan.
Ee, bir böyle ayarlara bir gir mesela. Ayara bir gir.
Evet.
Çık. E, geri yap.
Ne?
Geri yap. Ve oyundan çık.
Evet.
Ya bir defa çalıştırması için.
Okey.
Şimdi en üstte auto trigger bir dosya gel. Config dosyasını düzenliyoruz şimdi.
Aa, lang.
Burada language yazana, en yazana T R yapıyoruz.
Büyük harflerle mi, küçük harflerle mi?
Alttakine E N yapıyoruz. Küçük harflerle, küçük harflerle yapalım. Oraya da E N yapıyorsun İngilizce.
Ne? Okey.
Evet. Aşağıda hangisi? Max karakter diye başlayan bir kısım var. Sonunda iki yüz yazıyor. Yok. Tamam. Bu kelimenin çevireceği sayıyla alakalı bir. Bunu bin yapalım. Yani bine kadar şey yap. Bin, bin yapalım bunu. Tam yerini hatırlamıyorum. Bu çevirinin süresiyle alakalı bir yer vardı. Yukarıda da olabilir. Ha tamam, aşağıda. Şu iki ve altı yazan var. Minimum, maksimum.
Evet.
İşte minimum bir, maksimum iki olarak değiştiriyoruz bunları.
Evet.
Şimdi bu dosyayı kaydediyoruz.
Bu dosyayı kaydettim. Şimdi ne yapıyorum?
Kapatıyoruz bunu. Dosya işimiz bitti. Direkt yine oyunun kayıtlı olduğu yerden çalıştırıyoruz.
Tamam. Patch and Run'dan çalıştırdım. Hadi, hadi dükkan. Hala dükkanım İngilizce.
Aa, Türkçe!
Anlık olarak çeviri yapıyor şu anda.
Huhu!
Mesela seçeneklere girelim. Önce İngilizce gözükecek. Ama yavaş yavaş çevirecek.
Çevirecek. Tamam. Olur, olur.
Oyun içi de böyle. Bu çevirirken bir yandan dosyaya kaydettiği için daha sonraki açımlarda direktman Türkçe olaraktan gözüküyor.
Tamamdır. Bu kadar değil mi? Başka bir şey yapmamıza gerek yok.
Ben denedim onu. Bu kadar. Başka hiç, başka hiçbir şey gerek yok.
Tamamdır. Teşekkür ederiz Furki.
Otomatik çeviri bu. Rica ederim.
Arkadaşlar siz de bizimle birlikte dükkan işletmek istiyorsanız lütfen yayınıma gelmeyi unutmayın. Yayında dükkan işleyeceğim. İşlemeyeceğim. Dükkan işleteceğim. Uğur Bey, kasanın anahtarını alabilir miyiz lütfen? Evet arkadaşlar, hep birlikte dükkan işletmeye hazır mısınız? Let's go. Evet arkadaşlar, dördüncü gündeyiz şu an. Neden birinci günden itibaren anlatmıyorsun diye soranlara gelsin. Oyunu çözemedik. Oyunu anca dördüncü günde çözebildik. Birkaç gündür Ciro'da eksideyiz arkadaşlar. Bayağı eksideyiz. İşçilere para vermeyince bu olayı kapatıyoruz. Bunu e, bilmenize gerek yok. Şuranın olayını hala çözemedim. Mağaza alanı satın al. Lan bu Emre'nin yanlışlıkla satın aldığı yer. Bunu boş verin arkadaşlar. Franchise, e, franchise puanı diye bir olay var. Franchise puanı ile yeni ürün alabiliyorsunuz. Mesela kilidi açar diyor. Margarin, un, elma suyu, zeytinyağı. Bunları açmakta acele etmeyin arkadaşlar. Bunları açıyorsunuz. Müşteriler sürekli bu e, ürünleri istiyor ama siz bu ürünlerin hepsini siparişini geçemiyorsunuz. Neden geçemiyorsunuz? Paranız yetmiyor ya da bazı ürünler normal ürün dolaplarına yerleştirmiyor. Bunlar normal ürün dolabı. Gidip taba basıp bu ürünlerin e, sol tarafta görüyorsunuz ürün rafı, buzdolabı falan filan. Bu gördüğünüz olayda Emre beni birazdan süpürgeyle vurdu. O yüzden böyle gerizekalı, boş verin. E, bu kısmı sileceğim. E, gördüğünüz buzdolabına bazı ürünler yerleştirebiliyor. Hangi buzdolabı olduklarını göstereceğim. Bu arada kasa, Meriç'in yeri. Şurada ürün siparişi geçebileceğimiz bölüm var. Ürün siparişine sol tıklıyorsunuz. Ürün siparişi diyorsunuz. Temel ürünler. İlk başta zaten bu ürünlerle başlıyorsunuz. Bu ürünlerin hepsi normal depolara da yerleştirebiliyor. Gördüğünüz fiyatlar. En büyük tüyom arkadaşlar. Hazır mısınız? Oyunda en dikkat etmeniz gereken şey şu. Haftalık beş yüz T L'lik çekilişlerim oluyor Kick'te. Beni takip etmeniz gerekiyor. Ayrıca YouTube kanalımı da takip ederseniz sevinirim. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Teşekkür ederim. En önemli şey şu. Bütün ürünleri iki katı fiyatına satın. Bu piyasa fiyatı, tamam mı? bir altmış dört. bir altmış dört ise iki katına sat. En az üçten satman lazım bunu. Biz ilk gün bunu adam gibi yapamadık. Küsuratlarından yükselttik sadece. Bu yüzden bayağı iki üç gün zarardayız. Anca dün otuz dolar kâra geçtik. iki gün bin dolar zarardayım ben zaten. Nasıl ay sonunda bu çocukların maaşını vereceğim bilmiyorum. Ama bir şekilde idare edeceğiz. Her ürünü iki katı fiyatından satacaksınız. Süt ürünlerinde bakın şöyle bir işaret var. Bu demek buzdolabında bunlar konacak falan filan. Ee, mağazayı başlatmadan ürünleri şuraya dizmeniz çok daha avantajlı. Bu sayede en azından müşteriler çok beklemiyor. Şu şeyle de fiyatları arttırabiliyorsunuz gidip. Burada da depolar. Yani ürünleri depoya koyabiliyorsunuz. Şurası çöp arkadaşlar. Bunu kim buraya koydu bilmiyorum. Ben koydum muhtemelen. İşte böyle. İşçilerim nerede lan benim? Emre! Neredesiniz lan?
İçerideyim.
Dur Meriç. Ha. Attım Meriç pardon.
İçeri nerede?
Kafesli yere gel. Sağ gir.
Ya Allah kahretsin ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyun böyle. Biz birazdan ürün siparişlerini tamamlayıp oyuna başlayacağız. yüz kırk sekiz T L var. Nereye başlıyorsun? Ee, şu üç doksan beş. Bunu sipariş ederiz arkadaşlar. Onu da almıyorum. Aa, bu kadarını satın alabilirim. Satın aldım. Emre yeni gelen malları düzgüne başlayacağız hadi.
Dizdim dizdim. Bu ne? Soda. Hmm.
Çekil önümden. Meriç kasaya geçmeye hazırlan.
Ben hazırım.
Bu ürün yanlış konteyner mi?
Tamam, ben onların fiyatını arttıracağım. Öyle güne başlayacağız. Bekleyin. Tamam, kapının önünü bulamıyorum. Ben kasaya geçeceğim bugün. Bunu bir altıya yapıştırırım. Hatta ben altı nokta ikiye yapıştırayım da.
İnşallah.
İnşallah inşallah.
Bu kolanın markası niye Boca Bola?
Fazla, fazla deyince başlatıyorum. Coca-Cola'dan ne Boca Bola'sı?
Markası Boca Bola.
Boca Bola.
Çok ciddiyim ha.
Türkiye'nin Türkiye'nin kolası. Boka bastık.
Çok ciddiyim ha.
Boka Bola. Tadına güvenen lezzet. İçelim abi.
Gel. Gel. Şş, gel gel. Bak o görmeden gel. Gel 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 gel.
Ben de diyorum bizim ürünler neden azalıyor şerefsizler.
Gel gel. Gel içelim burada. Oh.
Dükkanı başlattım.
Oh.
Nereye içiyorsunuz? Dükkan açıldı, malları yemeyin.
Oh.
Kasaya geçiyorum arkadaşlar.
Allah dükkan açıldı.
Ya ya bir kola içelim dedik olmadı ya.
Kasaya geçin, kasaya geçin. Acil ürün tedariği olacak.
Ama orası burası Meriç'in kasası. Meriç bak açık çıkarsa bunun yüzünden.
O benim de.
Geç de kasana.
Gel, gel kasana geç.
Ben o kası da hiç açık vermedim daha.
Ulan
Lütfen.
Evet.
müşteri niye gelmiyor? Emre git dışarıda bir şey yap.
Gel ablam gel.
Gel, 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 gel.
Şey
Bu adam tam Emre'nin şeyinden.
şey
Bak gömleğe bak, gömleğe.
Abi
şey Pika baksana bana bir.
Sokağın ortasına yapma, git tuvalete.
Yok twerk yapabileceğim onu.
<laughs> Ya Allah'ım. Yeşil çayla süt tuğlası arıyor ya.
Göt kıvırtıyor.
Soda şişesi de bulamadım diyor. Su aldı çıkacak galiba.
su al.
Neyse arkadaşlar, önemli olan fiyatı pahalı bulmaması.
Pirinç de bulamamış.
Ne aldın sen? Soda almış, bunu almış, bunu almış. Ne kadar? on bir dolar. Kredi kartıyla ödüyor. on bire basıyorsunuz. Aa, tamam, bitti bu kadar.
Soda şişesi alayım mı? otuz dolar. Ama o dolarımız yok.
Alma alma. Bekle, daha şimdi değil. Dolabımız var bu arada Emre.
Hayır hayır otuz dolar şu an paramız yok dedim.
Aa, daha paramız yok. Toparlanacağız.
Hı hı.
Arkadaşlar yirmi bir lan, iyi iyi satış yapıyoruz ha.
Makarna penne.
Kredi kartı satışları gayet iyi bu arada arkadaşlar. Kredi kartı ve nakit diye iki farklı ödeme var. Nakit yapanlardan tiksiniyoruz. Gerçekten kasiyerlerin ne hissettiğini anlıyorum. Herkes Boca Bola alıyor lan.
Boka Bola iyi satıyor.
<laughs> Boca Bola vallahi iyi satıyor.
Evet arkadaşlar, herkes kredi kartı versin. Nakit verenlerden tiksiniyoruz. Yapmayın bak. Lan bu kadın
Nakit çok
Hayır.
dünyaları al işte.
kötü.
otuz beş doksan. on dört on. bir, iki, üç, dört, on sent.
Gel ablam, gel ablam.
Git buradan. Harika. Bu da nakit vermeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek tek sayıyorsunuz. Fazla para vermemeye dikkat edin.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <clears throat> Şey, merhaba hanımefendi, hoş geldiniz.
Bakın <laughs> gerizekalı. Kadını duyunca sesi değişti.
<laughs>
Meriç. Atın lan bunu.
Hmm, Merhabalar efendim. Hemen ses tonunda bir değişiklik.
Merhaba merhaba, hoş geldiniz. İyi günler.
Mehmet abi ne yapıyorsun?
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
<laughs>
Hemen çıkışta bir şey yapmayacağım. İsterseniz bir şey içebiliriz. Hı, olabilir.
Müşterilere sarkıntılık etme şerefsiz.
Dur, kaç kaç kaç, yakalandık, kaç. Çık.
<laughs>
Gel şimdi şurada konuşalım. Ee ne yapıyorsun, ne diyor?
Lan çalışsana.
Ya manita yapıyoruz şurada ya. Patron.
Abi ben diyorum çalış, bana manita diyor ya.
Bok içiyorlar zaten abi.
<laughs>
Ağzının tadını bilenler.
Tadına güvenen lezzet. Boka bola.
Bak mesela şu an ee, kim o? Yıkık mı? Sıçıyor mesela yere. Bokunu yapıyor bak öyle çömmüş.
Ben
Benim lan o.
Arkadaşlar
ayaktayım ama.
Ha sen mi de?
dükkan kapatılıyor artık, yeter.
<laughs>
Günün sonu.
Allah aşkına.
Sonunda günün sonuna bakıyoruz arkadaşlar. yirmi beş tane ürün bulamadık. yedi ürüne çok pahalıymış. Soyulmamışız. Kimseye şikayet de gelmemiş. Franchise puanımız artmış. Gelir yedi yüz dört. Bak bak. Elektrik, kira, ürün satın alındı. Bir de altı yüz lira da harcamışım ha.
Bir şey soracağım Pika.
He.
Orada çalışanların ücreti sıfır yazıyor. Sen nasıl patronsun?
Ay sonu, ay sonu, ay sonu, ay sonu.
Hırsız geliyor mu?
Bize para vermiyor.
Sıfır yazıyor orada ya.
Ay sonu, ay sonu, ay sonu, ay sonu, ay sonu.
Hırsız geliyor mu hiç?
Grev başlatacağım.
Ay sonu diyorum lan. Hırsız gelmiyor.
Geliyor geliyor Pika var.
Ne boktan bir oyun ya.
Pika var.
Gerçek hayatla hiç ilgisi yok.
Hüseyin gelecek bir gün orada.
Nerede nerede benim süpürgem? Onu yanıma alayım da gelirse tokatlar.
Soda şişesi alalım.
Soda alıyorum, kola paketi geliyor, anlamış değilim.
Lan adam
Ne oldu lan?
Lan!
Ayağını ağzına tükürdüğüm.
<laughs>
Sen hayırdır lan?
Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Yat lan aşağı. Yat lan. Ayağa kalkamaz bu.
Şerefsize bak lan.
Üstünde işaret çıkıyormuş. Onu gördüm.
Arkadaşlar, ilk defa dükkanı soymaya çalıştılar. İzin vermedik. Bizim dükkan Meriç sal lan adam. <laughs> Meriç.
Hırsızlık yapıyorum bana ne?
Bravo.
<laughs> Ağzına tükürdüm.
Aferin. Seninle gurur duyuyorum. <laughs>
Siz kimden ne çalıyorsunuz lan?
Arkadaşlar ürün çalan birini görürse ağzına tükürün.
Emre ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Yerini düzelttim işte.
Ya Rabbi ya. Bu herifle benim arama mesafe koy.
Adam burada kaldı ha. <laughs>
Bak şimdi.
Geri al bunu. Dükkanı kapatıyorum. Gün bitiyor. Gün bitti.
Müşteriler bakta kalmaz.
Yedinci günümüz de bitti.
Ha, şükür.
Ulan kaç gündür çalışıyoruz lan. yüz on üç mü?
yüz on üç dolar. Bayağı harcama yaptık ama.
Oha, dört bin altı yüz dolarlık ürün satın almışsın.
Evet.
Biz ne kazandık lan bugün?
yüz on üç dolar.
beş bin dört yüz dolar.
Bugün beleşe çalıştık gibi.
Fiyatlarını arttırın onların. Her şey yerli yerinde düzenli gibi duruyor.
Duruyorum.
Dükkan gayet iyi. Dükkan gayet iyi. Aferin Emre, aferin Emre.
Raf şu andaki mi böyle baksana.
Raf iyi, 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 gayet iyi.
Tamam, orada buzdolabı gider.
Şuraya da arkalara birer şey yerleştirelim.
Dolapların fiyatı yükseltildi.
Çok daha tatlı olacak.
Şunu raf alamam. Para kalmadı çünkü o yüzden.
Tamam. Bir dahaki sefere şu ürünleri biraz daha mantıklı yerleştirelim. Çayların hepsi aynı tarafta olsun mesela.
Olabilir.
Onları yükselttim abla, dolaptakileri.
Şimdi bir tamam, birkaç tane ürün kaldı. Onlar burada. E, mecburi sonra onları sunacağız.
Rafı, depolama rafı.
Bir tane daha depolama e, soğutucu lazım. Soğutucunun da ne kadar? Dondurucu üç yüz elli lira. Yapacak bir şey yok.
Abla büyük az daha iyi.
Ayakta dondurucunun kaç tane yeri var? Ha, bir, iki, üç, dört, beş yeri var.
Çok daha.
Değil mi? Evet arkadaşlar, yapacağız.
Şimdilik bunlarla idare ederiz aynen.
Tamam. Şimdilik bu kadar dükkanımız arkadaşlar. İlerleyen günlerde inşallah dükkanı büyüteceğiz. İkinci zincir dükkanı açacağız. E, Meriç'i oraya patron yapacağım. Ee, <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim.
Oo.
Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Yoruldum lan. Kapat şerefsiz.
Ben istifamı verdim, hadi eyvallah.